Yok arkadaş. Yok yok yok. Hadi canım. Yok yok. Bırak be. Lan. Ver. Bu olur.
Ne var?
İyi günler dilerim. İş ilanı için aramıştım.
Yok, sıkıntı yok.
Nerede sizin yeriniz?
He?
Nerede sizin yeriniz?
Konya yolunda. 5 şeritli yol.
Yani şimdi bana biraz uzak kaçıyor da siz acaba gün görene benim eve gelseniz.
Aldırın oğlum beni buradan, aldırın.
Ne olursun yani patron olarak işvereninin, işveren olarak işçinin evine gelsek?
Param yok, param yok. Yolda kaldık. Param yok. Yarım saate kadar gelin bak.
Yok gelemem arkadaş. Kapat lan. Kapat işini de sana da.
Yapacağınız iş.
Bana bak, küfürlü konuşma, senin ağzını burnunu kırarım.
Ne var oğlum? Ne var?
Ay! Ne? Neredesin lan sen?
Konya yolundayım, Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Konya yolundayım lan. Konya yolundayım. Konya yolundayım lan. Lan ne mevkisini vereyim. Konya yoluna çıkın. Hayatında görebileceğin en eski model araba. O kamyonetin içindeyim.
Gelsene gün gelene. Gelsene gün gelene.